Hayır, bilmiyorum.
Maalesef bilmiyorum.
Hayır, bilmiyorum.
Biraz biliyorum, geçmişten biraz var.
Öğrenmeye çalışıyorum. Çok az şeyler biliyorum.
Süper olur ya yani. Evet.
Tabii ki.
Evet, çok isterim. Ama zor bir dil olduğunu düşündüğüm için öğrenemedim.
Geliştirmek isterim ama yani imkan olmadığı için şimdiye kadar geliştiremedim. Hep aynı seviyede kaldı.
Tabii ki.
Evet.
Mavi Mürekkep Gençlik Kulübü Ücretsiz Arapça Kursu açıyor. Bundan haberin var mı?
Hayır, yok. Yeni öğreniyorum.
Ücretsiz.
Çok sevinirim, katılmak isterim.
Çok iyi. Bekliyoruz.
Yani isterim tabii ki. Yani geliştirmeyi her zaman istiyordum ama okulda böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Tabii açılırsa gelebilirim.
O zaman bekliyoruz. Çok güzel.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Tabii ki. Yani. أنا أحب اللغة العربية.
اللغة العربية.
أنا
Peki Mavi Mürekkep Gençlik Kulübü'nün ücretsiz kurs açtığını biliyor musun?
Bilmiyorum, öyle bir durum mu var?
Listeye yazıyoruz. Oley! Peki Mavi Mürekkep Gençlik Kulübü'nün... <laughs> Evet.